Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ve kanalıma ilk defa denk geldiyseniz ben Havva. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkamda gördüğünüz bu yığınlığı birazdan size göstereceğim. Çeyizlerimi size göstereceğim. Bu büyük ihtimalle kanalımdaki ikinci çeyiz videosu. Buradakiler İstanbul'dakiler. İzmir'dekilerin alışveriş kısmında sadece o zaman aldıklarımı göstermiştim size. Daha sonrasında bu şekilde video tekrar isteniyordu ama ben birazcık kararsızdım. Evleneceklere yönelik düşünüyordum ama çoğu kişi, hatta geçenlerde Azra bana yazmıştı. İşte Havva abla, küçük benden küçük, ben seni şu kadar zaman takip ediyorum falan. Şu an üniversiteyi kazandım, kendi evime çıkıyorum, evim için bir şeyler alacağım. İşte senin gösterdiklerinden aldım falan diyen olmuştu. Sonra neden olmasın dedim. Çünkü eğer tek başına yaşıyorsanız ya da tek başına yaşamayı düşünüyorsanız zaten bu tarz eşyalar alınır. Çeyiz dediğim şey bohça değil, danteldir vesairedir değil. Günlük kullanılan kendi evinize ait şeyler ve çok güzel şeyler. Yani şöyle çok güzel. Ürünün güzel olmasının ya da herhangi bir şey olmasının önemi yok. Kendi eviniz için bir şey aldığınız için tek başına yaşasanız bile evlilik yolunda olmanıza gerek yok. İnsan çok mutlu oluyor. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben her aldığım şeye çok büyük heveslerle alıyorum. Çünkü kendi evim olacak diyorum yani. Ben kullanacağım. Benim evime ait çok güzel bir şey ve ben bunu dört yıl önce zaten yaşadım. Üniversitedeki evime bile bir şeyler alırken aldığım şeylerde bile çok çok mutlu oluyordum. Yani tabaktan bardağa, kitaplığa, yatak, dolaplara, masalara, aklına ne gelebiliyorsa aynalara kadar her aldığım şeyden çok mutlu oldum. Çünkü kendimize ait bir yerdi. Bu sene artık okul bitiyor ve biz o evi dağıtıyoruz. Çok üzücü ya. Yani tek mutlu olduğum yanı şu an kendi evime götüreceğim oradaki çoğu eşyamı. Çünkü zamanında o zamanlar o evde yaşarken almıştım. Şimdi kendi evime gidiyor. Her neyse, bunun bunlarla alakası yok ama şimdi size şöyle ufaktan göstereyim istiyorum. Böyle yığınlıkla başlıyor. Böyle komple sıkıştırdık buraya. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bu katlanabilir otuz sekiz litrelik çamaşır sepeti. İşte çamaşırlar yıkandıktan sonra böyle toparlar toparlar balkona götürür asarım diye aldım. Rengi ve ebatı çok güzel. Bunun aslında şeyleri var. Fiyatını hatırlamıyorum burada. Ben çoktan aldım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Çeyizle ilgili ufak bir tavsiyede bulunayım. Aklıma geldikçe bulunmaya çalışacağım zaten ama eğer çeyizlere yeni başlıyorsanız kesinlikle en bence en önemlisi her şey zaten böyle çok sade ve asla senesi geçmeyecek şekilde almaya çalışın. Bunlardan bahsetmiyorum. Artı olarak da ben mesela bir senedir falan yapmaya başladım yoğunluk olarak. Bir sene bile olmadı zaten. Haziran'da falan başlamıştım böyle komple her şeyimi almaya yavaş yavaş. Yemek takımlarımı, evet yemek takımlarımı falan çoğu şeyi öyle almaya başladım. Bir tek tekstil takımımı geçen sene bu zamanlar aldım. Evet, tam geçen sene bu zamanlar tekstil takımımı almıştım. Tekstillerimi genel olarak şimdi göstereceğim size onları da. Bazıları İzmir'de var ama artık onları da sonra gösteririm. Bence ilk elektronik olmayan şeylerinizi alın. Genelde bazıları öyle yapıyor ama elektronik alıyorum. Bence hayır. Çünkü benim çevremde de var. Bunlar üç dört sene önce almışlar. Tümünün garanti süresi bitmiş. Ben bir sene olmadı alalı elektroniklerimi yazın almıştım ve ekstra garantileri de var. Ekstra garanti aldıklarım da oldu bu arada. Bazılarını iki yıl, üç yıl Trendyol'dan aldıklarımı, süpürgeleri falan onları da göstereceğim. Ekstra garantiler de aldım.
Çünkü elektronik yani bozulma ihtimali çok yüksek. Ve bu yüzden en son alacağınız şeyler bence elektronikler olsun. Onlar için para ayırın. Çünkü zamanla fiyatları artıyor ama benim düşüncem bu. Yine siz bilirsiniz. Bence ilk tabağınızı, çanağınızı, tekstilinizi, istediğiniz şeylerinizi alın. Havlularınızı, işte banyo setlerinizi vesaire vesaire her şeyi alın. Ama en son bence elektronikleri alın. Ya da bir sene kala alın. Ben öyle yaptım. Neyse. Bunun normalde kovaları da var. Belki aranızda bilenler vardır ve kullananlar da vardır ama ben bir tane video <laughs> görmüştüm. Amcanın bir tanesi böyle hop bütün evi su altına bırakıyor.
Anam! Bu nasıl kova Emine?
O yüzden hiç o tehlikeye girmek istemedim. Hiçbir şekilde katlanan hiçbir şey almadım bunun dışında. Çünkü bu bence bayağı kullanışlı ve yer kaplamıyor. Banyoya direkt köşeye koyacağım. Böyle kocaman bir şey. Çamaşır sepeti alamadım çünkü banyonun neresine koyacağım bilmediğim için kirli çamaşır sepeti. Banyo birazcık küçük. Nasıl bir sepet alacağımı da bilmiyorum. Bir kahve sever olarak kahve makinelerim İzmir'de var. Göstermiştim size birkaç videoda falan. Espresso için bu şekilde mokopot aldım. Ama yani bu en meşhurlarından birisi bu arada Taşev'in serisi. Ben tavsiye etmiyorum. Ben aldım. Birkaç kere kullandım. Daha sonra fark ettim ki bununkisi alüminyumlu. İlla kullananlar vardır aranızda ya da espresso falan seviyorsanız, ocağın üzerine yapmak istiyorsanız, çok fazla para vermek istemiyorsanız ki ama bunun tadı da çok ayrı bir güzel oluyor. Çünkü demlenerek üste doğru çıkıyor. Çok güzel oluyor ama içerisinde kullanılan malzeme alüminyum olduğu için bence hiç sağlıklı değil. Çeliklerini tavsiye ediyorum. Ben kendime çeliğinden alacağım. Ama çok bir fiyat farkı yok. En azından almışken sağlıklı olsun. Benim tavsiyem size o. Ben bunu pek sevemedim. Daha sonra kahveden devam ediyorum. Herkesin çok farklı takıntıları vardır. Benim takıntım tabak, çanak falan da tabii çok seviyorum ama ben kupa, bardak özellikle soğuk kahveler için. Yani kupa, bardak olsun. Bunlar da seramik ve bayağı uyguna geliyordu. Sizinle de paylaşmıştım o zamanlar. Çok güzel. Dördü de çok güzel. Ben Türk kahvesi mesela görüyorum çoğu kişide. Bende o kadar yok. Set set alıyorlar. Bir de bendeki fincanlar falan, kupalar hep farklı farklı. Ben bu şekilde alıp paylaştığımda bana hep şey yazanlar oluyor. İşte altı tane al set yap. Ne bileyim on iki tane al set yap gibisinden. Benim Türk kahve fincanım galiba bir tane falan ya da bir tane var altı kişilik tam olarak. Onun dışında iki tane ya da üç tane ikili ikili farklı farklı olarak var. Ben şey düşüncesi hiç anlamıyorum. Yani ister beni yargılayın ister yargılamayın ama illa hepsinin aynı set olması düşüncesini hiç anlamıyorum. Yani evet var, yok değil. Yemek takımım mesela bir tane on iki kişilik var. Fincan takımım işte altı kişilik bir tane galiba var. Şu kadar al, altı tane al, on iki tane tamamla. Ya bazı insanlar var mesela altı kişilik Türk kahve fincan takımı almış, çevremde de var. Ama size laf sokmak için söylemiyorum. Yani bana garip geliyor. Ya yoksa istediğinizde alabilirsiniz. Beni ilgilendirmiyor sonuçta ama bir daha git mesela altı kişilik aynı almış, on iki kişilik fincan Türk kahve fincan takımı yapmış ve bu şekilde hep set yapıyor. Yani ben mesela günlük yemek takımı aldım ya altı kişilik. Onu işte illa on ikiye tamamla diyenler oldu çevremde. Ben tamamlamadım.
Çünkü her gün herkes bize gelmeyecek. Bu arada gerçekten kalabalık bir çevreye sahibiz. Benim tarafım da kalabalık, aile tarafım, Samet'in tarafı da kalabalık. Evet, çok fazla almam gerekir belki o şekilde. Hatta ben böyle iki tane yemek takımı aldım diye kızanlar var. Altı kişilik görüyordum onları, ne gerek var diyenler var ama gerçekten kalabalık bir aile tarafına sahibiz. Benim mesela laftan lafa geliyor ama benim mesela ablamın evine gittiğimizde sadece biz varız. Bir de böyle düz çizgili aldım. Biz varız ve ablam sadece altı kişilik takımını sürekli kullanıyor. Benim ablam yedi yıldır evli ve asla daha on iki kişilik takımlarını hiç ortaya çıkartmadı. Ortaya çıkartmadı çünkü ihtiyaç duymadı. Yani ama benim öyle bir avantajım yok. Benim her türlü kalabalık olduğu için kendi ablam tek biz gidince çıkarıyor birkaç tane ekstra tabak ya da bardak vesaire. Benim her iki tarafta kalabalık olduğu için evet çok fazla lazım diye ben ikişer tane altı kişilik yemek takımı aldım. Ama ikisini de sofraya koyarım. Yani illa aynı olmak zorunda değil. Ben işte bunu anlamıyorum. Çünkü ben mesela bugün o evde Samet'le yaşayacaksam, Samet'le yaşayacağım daha çok. Bugün canım belki yeşil tabakla yemek istiyor. Yarın canım başka tabakla yemek istediği için o yüzden o şekilde set aldım. Bu arada diğer kupam bu. Bu yüzden farklı farklı alıyorum. Çünkü benim evim. Ve eşyalar benim için var. Ben eşyalar için yokum ve ben mutlu olmak için onları alıyorum. Ve bu yüzden farklı farklı alıyorum. Bugün mesela hani altı altı alıyoruz ama bugün örnek veriyorum. yedi kişi geldi. E ne yapacağım? altı kişinin yanına farklı tabak koymayacak mıyım? Yani gelip o kişi beni yargılayacak mı? Ee, neden bunu yaptın diye. Örnek veriyorum, benim fincan takımlarım iki iki hep farklı farklı ya. Mesela tutup da altı altı üç tane aynı set alacağıma ikili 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 farklı farklı alıyorum. Gerekirse sekiz kişi gelsin. Hepsine farklı farklı bardaklar veririm. Farklı farklı fincan takımları veririm. Hepimiz farklı oluruz ama en azından ben herkes gittiğinde tek başıma kaldığında her gün farklı farklı fincanlardan içmeyi tercih ediyorum. Sadece ufak tavsiyem size, illa kendinizi aynı olsun diye zorlamayın. Gelen sekizinci kişiye de iki tanesini farklı verirsiniz. En azından siz kendiniz çeşit çeşit ya da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Soğuk kahve demişken de böyle şu bardakları illaki biliyorsunuzdur. Kova bardak şeklinde, kova bardak şeklinde, kola bardak şeklinde. Böyle iki tane aldım. Bir de ekstra iki tane de Pinterest şeklinde aldım. Bunları çok seviyorum. Soğuk kahveleri şu anda da kullanıyorum. Şöyle iki tane bu bardaklardan aldım. Çünkü ben ve keyfim bilir. Şuradan devam edeceğim. Bunların içinde ne var hiç bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Yani üzülmeyin. Eşyalar bizim için varlar. Biz eşyalar için yokuz. Kırıldığında o setleriniz üzülmeyin diye söylüyorum. Ben bunları ucuzcudan almıştım. Bizim burada Meydan A V M diye bir yer var. Oradan aldım. Bayağı da uygundu. Benim bunun bardakları var, çay bardakları. Şu desen ve bunlar cam. Normal plastiklere çok uygun oluyor ama bu cam olduğu halde çok çok uygundu. altı tane bu şekilde aldım. Çünkü altı tane çay bardağım olduğu için altı tane de bu şekilde çok şık duruyorlar. Bu çok şık. Yani ben bu tarz ürünleri seviyorum işte sunumluk olarak. Şeylerden almayı tercih etmiyorum bu arada. Bu da Paşa Bahçe'nin kristal diye geçiyor. Bunun bende şekerli vesaire de var. Çok güzel. Ben fanusları çok tercih etmedim.
Bir tane var galiba fanusum. Onun dışında başka fanus gibi şeylerim yok. Çünkü sofrada çok yer kaplıyor. Kaldırdığınızda çok yer kaplıyor. Bu da bayağı uyguna düşmüştü. O şekilde almıştım bunu da. Daha sonra ve benden bundan yine iki tane arkada var. Bir de iki tane gold var. Yeterli. Fazlasına gerek yok. Bugün dört kişi de gelse iki tane bu kahve sunumunu kullanırım ya da kahvaltıda kullanırım diye düşündüm. Bunlar ne deniyordu? Plexi sunumluklar. Sonra şurada şu kalmış. Bu da böyle kahveler için böyle güzel sunumluklar vesaire yaparım diye kimya laboratuvar ürünü. yüz milimlik. Böyle buradan yavaş yavaş ilerleyeyim diyorum ama kutu kutu mu ilerleyelim? Şöyle Madame Coco kutusunu önüme alayım. Şöyle normal. Yani kullanılır. Sahan. Ben İzmir'deki evime de zaman dört yıl önce almıştım. iki yüz elli T L'ye tam granit seti almıştım BİM'den. Aklım olsaydı bir tane daha zamanında alırdım ama işte o zamanlar nereden bileceğiz? Madame Coco'nun bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben tekstillerimi daha sonra göstermeyi, yoksa burası hiç bitmez biliyor musunuz? Ve bitki çayları için ya da ben kendim Samoş'la sabah böyle atarım içine çay kullanırız. Çok güzel bence. Bir daha bunu geri süreceğim. Nasıl koyduğumu unuttum kız. Bir de ben buna uygun güzel şeyler aldım. Onları da şimdi göstereceğim size. Olabildiğince küçük havlular aldım. Şunun renginin güzelliği. Aslında sonradan öğrendiğim bir şey var. Renkli havluları çok tercih etmeyin diyorlar. Renkleri solabilir. Ben bunun rengini çok beğendiğim için Madame Coco'dan almıştım. Beyaz ya da gri tercih etmeyi, açık gri tercih etmeyi daha çok tavsiye ediyorlarmış ama nereden bileyim. Aldım gitti. Çünkü çok sade ve çok güzel bence. İzmir'de de defalarca <laughs> aldığım A yüz bir meyve bıçakları. Bunun farklı bir rengi, grisi galiba, aynı şekilde İzmir'de almışım. Ne gerek var? Ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü ben kendime şeyini aldım. Solingen'li galiba. Solingen'in normal bıçaklarını aldım. Buzluk aldım. Buzluk aldım. Buz koymak için buz kalıpları aldım. Normal düz aldım. Bir de benim bunun şekilleri de var bende. Çünkü lazım oluyor. Bu aldıklarımı inşallah kırmadan gösterebilirim. Çoğunu da açamayabilirim ama Madame Coco'nun bir ara bir serisi çıktı. Niye bunu kaldırdılar bilmiyorum. Özellikle kahvaltı tabağım, pasta tabağımı göstereceğim. Çay saatinde kullanabilmek için, sunumluklarda veya kahvaltı takımı olarak kullanabilmek için kendime bir set oluşturdum. Çok da güzel bir set yani. Böyle çok şey duruyor. Nostaljik mi diyeyim, böyle otantik mi diyeyim. Çok güzel duruyor. Yani ben bir sene önce falan aldım neredeyse. Her şey var hala satışta ama pasta tabağını kaldırmışlar. Onu bana geri getirin. Lütfen Madame Coco. Çünkü ben zamanında dört tane aldıktan sonra size danışmıştım. Ve siz bana altı ya da sekiz tane alın demiştiniz. Şimdi diyeceksiniz ki az önce o kadar ahkam kestin. dört taneden niye daha fazla istiyorsun diye. Çünkü çok beğendim. Yani çok beğendiğim şeyleri olabilir. Şöyle. Krem ve bordo. Şöyle. İki tanesi de. Tanesi bunların otuz dört falandı o zamanlar almıştım. İyi ki de almışım. Yani şunların güzelliği.
Çok güzel. Bir tane daha bundan var. Yaprak desenli. Yine. Şöyle. Aynı şekilde. Ay şu. Şunun güzelliği. Bu galiba fırın kabı diye geçiyordu ama tabii ki de fırında kullanmam. Ne olur ne olmaz. Ben böyle işte dedim ne bileyim kahvaltıda patateslerimi ya da pişilerimi koyarım diye. Gerçekten çok güzel değil mi? Zaten bu seri ama kendiniz neyde kullanmak istiyorsanız ona göre aslında alabilirsiniz. Daha sonra şöyle yuvarlak tabaklarını aldım. Zeytinleri koyabilirim. Misafir geldiğinde başka şeyler de koyabilirim. Yani her şey koyabilirim diye düşünüyorum. Aynı serinin şöyle tabaklarını aldım. Yengemin annesi bu şekilde bir şey havlu yaptırmış mutfak için. Havvanur'un mutfağı. <laughs> Şöyle büyük alt tane çay tabakları ve bunların desenleri farklı farklı bu arada. Madame Coco'da böyle tabaklar oluyor. Çok güzeller. Yani bununla böyle yanına bir şeyler de koyup sunumlukta yapabilirsiniz. Ayrıca fincanınız falan varsa fincan da bence buraya olur. Ve yanına yine bu şekilde sunumlukta herhangi bir çikolata vesaire koyabilirsiniz. Yine aynı seriden devam ediyoruz. Gerçekten bu seriden doldurdum. Yani umurumda da değil. Çok güzel çünkü. Şöyle büyük bir tabak aldım. Yine aynı renk tonuyla. Çünkü kullanırım. Ben bunu kırarım burada. <laughs> Daha kullanılmadan kırarım. Sahan aldım. Bu sahan ocağın üzerinde kullanılmıyor. Ama ben bunları e, şey için aldım. İki tane aldım. Yumurta ve menemen koyarım dedim. Ya da kendimize servis tabağı olarak kullanırım dedim. Şöyle çok tatlı tabaklar. Tabaklar değil, sahanlar. iki yüz altmış derece kadar dayanır diyor ama ben buna baktım. Ocakta falan kullanılmıyor. Fırında kullanılıyor galiba ama ben onu göze almam. Çünkü kullanılıp kıranlar vardı. Yani altta yorumlar okumuştum. İnternetten aldım, Trendyol'dan ve yani çatlayıp kıranlar vardı. O yüzden hiç o topa giremem. Zaten ben o niyetle almadım. Direkt içine koyarım diye aldım servis olarak. O kadar çok patpata sarmışlardı ki şeyden, Trendyol'dan alırken gerçekten hani çok iyi sarmışlar. Benim hiç kırılmadı ya. Çok kıra-, kırılanlar vardı, yazıyorlardı. Çok korkuyordum ama Allah'tan benim kırılmadı. Şimdi dört tane almışım. Artık ne yapalım? Ben, Seda, Samet, Yeşim dördümüz için anca olur. Tabak çok güzel. Yani gerçekten çok çok güzel bir tabak. Ama artık Madame Coco bu tabağa getirmiyor yani. Aşırı güzel. Neyse, dört tane de bu şekilde aynı seriye uygun tabağım var. İster kahvaltıda ister çay saati olarak kullanırım. İki tane Madame Coco'dan kupa almıştım. Bu da Samet'le benim için. Tabii Samet kahve sevmiyor. Neyse çay içeriz kahvaltıda. Bir ona bir bana. Kocaman kupalar. Şu şekilde. Bu bir tanesi. Bu da onun bej rengi. Eğer açabilirsem. Tabii ki bu benim. Diğeri Samet'in yeşil olan. Asla açamıyorum. Gerçekten nerede bunun bant yeri?
Bu tarz şu an fincanlar hala var. Bundan yok diye biliyorum ama bunun benzerleri Madame Coco'da hala satılıyor. Bence çok güzel. Kocaman fincan. Kocaman kahve içebilirim ben bunu. Madame Coco'nun şu şekilde meşhur süzgeçlerinden aldım. Ben bunun bir benzerini farklı markanın İzmir'de kullanıyorum. Çok kullanışlılar. Makarnayı vesaire süzmek için, kaldırmak için falan aşırı kullanışlı. Bu tarz ikili süzgeçler bence kesinlikle alın. Ben de indirimdeydi galiba, yetmiş ya da altmış T L'ye aldım ben bunu. Yanıma birkaç bir şey daha aldım oradan. Çünkü tekstilleri kaldırdım. Belki ikincisini de, ikincisi değil, üçüncü seride gösterebilirim. Çünkü çok çok fazla. Bu son aldığım, daha doğrusu ben değil. Ben bunu almayı çok istiyordum. Seda dedi ki abla ben sana hediye olarak alayım dedi. Canım benim. Çay fincan setim benim bir tek Rakle'nin almıştım. Geçen videoda zaten size gösterdim diye hatırlıyorum. Rakle'nin iki tane ikili ikili olarak çay fincan setini aldım. Sadece dört tane var. Tek setim şu an bunda var. Kahvaltı setimde falan çay fincan yok. Zaten kahvaltı setim normal bir kahvaltı seti ya da işte şu az önce gösterdiğim Madame Coco benim kahvaltı setim zaten. Onun içerisinde çay fincan seti yok ama benim onu almamın en büyük sebebi hem görüntüsü çok güzel, kahve içmek için. Yani ben Türk kahvelerini falan normal küçük boyutta sevmiyorum. İpek porselenin gerçekten tam bir İngiltere kraliyet ailesi. Dedim ki bizim Kars kraliyet ailesi Erzincan kraliyet, kraliyet ailesine de bu yakışır. Benim gold takımım çok yok ama en azından dedim ki böyle Porlent'in var ya takımlarına falan, bendeki takımlarına falan uyar dedim. Hem kahvaltıda kullanırım hem de büyük Türk kahvesi vesaire de espresso gelecek olan misafirlerim için içerlerse onlar için kullanırım. Muazzam bir takım. Ben çok çok beğendim. Çok zarif ve çok güzel duruyor. Desenleri var ama renk olarak sade ve asla modasını geçeceğini düşünmüyorum. on yıl sonra da ben bunu kullanırım. yirmi yıl sonra da kullanırım. Çünkü annemde de aynısının porlenti var. Yıllar önce aldı. Çok güzel. Küçük tabii o kahve fincanı için. Bu da çok güzel. Yani ben bu tarz şeyleri seviyorum. Desenli çok az eşyam vardır benim. Ben yemek takımlarımı da çok sade almıştım. Bunu da bayağı iyi sarmışlardı. Ve sorun olduğunda direkt hallediyorlar bu arada. Bununla ilgili. Gelelim kiminin sevdiği, kiminin sevmediği bu airfry olayına. Bunu çok açıp göstermeyeceğim. Şöyle yandan içeriğini falan göstereyim size. Daha iyi olur. Çünkü zaten klasik çoğu kişi de görüyorsunuz internette, Instagram'da, YouTube'da her yerde doluyor. Bununla ilgili şunu söyleyeceğim. Kimi çok seviyor, kimi çok sevmiyor ya. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben seviyorum. Çünkü fırında da aynısı diyorlar ama fırında bence aynısı olmuyor. Yani herkesin kendi düşüncesi ve fikri. Yağsız vesaire yemekleri daha hızlı yapabilecek bence en iyi şeylerden birisi de küçük olduğu için kendim de yeni evli olacağım için çok rahatlıkla kullanırım. Ve görüntüsü çok güzel. Diğer serilerine göre evet diğerleri çok daha pahalı Philips'in falan ama ben bundan yanayım. Hatta ben robot süpürge falan almak istiyorum. Yine Xiaomi'nin almayı düşünüyorum. Yani Xiaomi'yi seviyorum.
Şimdi size aşık olduğum bir şeye geleceğim. Bunu Samoş'cum bana aldı ve ben bunu çok beğenmiştim. Çok güzeller. Yani şunların güzelliği. Şöyle hemen bir tane falan göstereyim. Dört tane var. Ölçüleri yazıyor. Şöyle ölçü kaşıkları bunlar. Şurada ölçüsü yazıyor. Gerçekten çok güzeller. <laughs> Çok lazım mı? Hayır değil. Yani ihtiyaç mı? Bence benim için ihtiyaç. Çünkü ben dediğim gibi böyle şeyleri çok seviyorum. Dedi ki aşkım senin bunlara çok ihtiyacın var dedi. Dedi sen bana bol bol kek yaparsın dedi. Doğru bir şeyler yaparsın dedi. Alayım. Ben dedim ki neden olmasın. Yine Madame Coco'dan devam edeceğim. Şöyle. Bundan annemlere de almıştım ben zamanında. Çok uygundu. İkili küçük böyle yağdanlıklar. Bunları nerede <laughs> kullanacağım hiçbir fikrim yok. Çünkü yağdanlıklarım zaten var. Ama ben bunları işte zamanında ilk heveslendiğim zamanlar almışım. Güzel ama bilmiyorum. Sofrada kullanılır mı ya? Sofrada kullanırım herhalde. Sofralarda kullanırım büyük ihtimalle ya. Bir şeye kullanırım. Gerçekten hiç bilmiyorum bu arada. Ben bunu neye kullanırım bilmiyorum. Çünkü yağdanlıklarım var. Bunlar da tezgahın yanındaki yağdanlık için çok küçük. Bir şeye kullanırım inşallah ya. Şimdi birkaç tane daha ürün göstereyim. Sonra kapatacağım. Bunu beğenirseniz eğer bu tarz video, diğerlerini belki gösterebilirim istiyorsanız. Ee, bunu tamamen böyle çok kalabalık olursak ve çok gelen olursa diye almıştım. Ve çok uygun almıştım. Ve çok tatlı bir rengi var. Beyaz takımlarla vesaire kullanılır diye düşündüm. Desenli aldım, çok nadir ürünlerden birisi. Bir de benim gri yemek takımım olduğu için onun yanına böyle çay saatlerinde vesaire kahvaltıda kullanabileceğim gri setini aldım Lav'ın. Bu da çok güzel. Şöyle çok daha sade bir takım. Böyle bir altılı set almışız. Bunları da annemle birlikte aldık. Annem aldı daha doğrusu. Küçük bir saklama kabı aldım. Benim saklama kaplarım zaten genel olarak cam hepsi. Bu da lazım olur dedim. Ne bileyim bakliyat da koyabilirim diye böyle üçlü setini almıştım. Bayağı uygundu. Saklama kaplarını genelde zaten cam tercih ediyorum. Çünkü cam çok çok daha sağlıklı. Evet, kırılma ihtimali çok yüksek ama en azından uzun ömürlü eğer kırılmazsa ve sağlıklı. Plastikler bir süre sonra rengi falan değişiyor. Bunda ne varmış? İki tane beş yüzde yüz pamuk. Trendyol'dan almıştım bunu da. Yastık. Aslında bunu şimdi göstermesem de olurmuş ama neyse gösterdik gitti artık. Şöyle kullanırım dedim. Yastık kılıfları değiştirmeyi seviyorum sürekli. Bu yüzden olabildiğince yastık kılıfı da almaya çalıştım. Çünkü yastık kılıflarını gerçekten sürekli değiştiren bir insanım. Daha sonra bizde iki tane tuvalet olduğu için Tuvalet banyo evimizde. Şöyle A yüz birden almıştım. Bunu da amber rengi. Sabunluk. Bunu aldım. Bunu da Trendyol'dan almıştım. İçerisinde ne bileyim banyoya ürünleri vesaire koyarım diye. Hem de şu, şundan dolayı aldım. Bu tarz kullanışlı ürünler aldım. Ben çeyizime bana gelen bohçada da aynı şeyleri yapmıştım. Yani kullanabileceğim şeyleri aldım. Mesela böyle kullanmayacağım sandık tarzı şeyleri al, almadım, aldırmadım. Çünkü gerek yok dedim o tarz şeylere. Tekrar tekrar kullanabileceğim şeyleri almak istemiştim. Bunu da zamanında işte dedim Samet'in erkeğe de bohça gidiyor. Belki biliyorsunuzdur. İşte Samet'in ne bileyim e, havlularını vesaire koyarsam diye götürdüğümde kullanırım dedim. Ya da işte bakım ürünleri, ne bileyim tıraş setlerini vesaire koyarım diye aldım. Hem de sonra sonra tekrar kendi evimizde kullanırım dedim. Bundan dolayı siyah renk tercih ettim. Eğer siz de bu tarz bohça falan hazırlayacaksanız kendinize ya da karşı tarafa, erkek tarafına düşünüyorsanız bence kullanabileceğiniz ürünleri alın. Böyle gereksiz, ya ben, ben öyle düşünüyorum. Ben kullanmadığım için söylüyorum. Sandıklardır, kutulardır vesaire tercih etmedim. Çünkü kullanmayacağım ve çok çok yer kaplıyor. Çok arkadaşımda gördüm. Yani öylesine kaldırıyorlar ve çok pahalı ürünler. Bence gerek yok. Benim fikrim bu. Siz yine kendiniz bilirsiniz. Daha sonra şunları almıştım. Aa, çok tatlı. Küçük porselenler. Böyle e, aynı kahvaltı setimi, yani az önce gösterdiğim sunumluk. Ben bu tarz desenleri ve renkleri çok seviyorum. Asla gösteremiyorum. Şöyle küçük porselenler, sunumluklar aşırı tatlı. Böyle kahvenin yanında kullanabilirim dedim. Kahvaltılarda kullanabilirim dedim. Küçük küçük çerezler olarak da kullanabilirim dedim. Ay. Bunlardan tam dört tane almışım. Beni dört tane durduran şey altı taneye gerek yoktu. Her şeyde kullanılır herhalde yani. Küçük küçük sunumluklar. Diğerlerini gösteremeyeceğim. Çünkü çok uzadığını fark ettim. Eğer isterseniz tekstiller tabii daha da ağırlıklı. Onları da gösterebilirim. Umarım buraya kadar severek ve eğlenerek değil, aslında eğlenecek pek bir şey yoktu ama en azından fikir sahibi, yani size bir fikir vermiş olurum. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videoda istiyorsanız aşağıya yazın, ona göre çekeyim. İstemiyorsanız çekmeyeyim.